Değerli arkadaşlar, bize Yedi Hilal Ülküsü'nün işte sanayiyle ilgili bakış açısı nedir? Tarımla ilgili bakış açısı nedir? Ee, hayvancılıkla ilgili bakış açısı nedir diye bize sorular yönetiyorlar. Evet, tabii ki biz fikir hareketiyiz. Ee, her alanda fikir de üretmemiz gerekiyor. Öyle başka sivil toplum örgütleri gibi sloganla yürüyen bir harekette değiliz. Yedi Hilal Ülküsü nedir dendiğinde Yedi Hilal Ülküsü'nü biz otuz iki maddeyle sıralamışızdır. Yedi Hilal Ülküsü'nü yazmışızdır ve anlatmışızdır da. Zaman zaman da izah ediyoruz. Pekala Yedi Hilal Ülküsü neden, niçin dendiğin zaman doksan dokuz maddeyle de bunu izah etmişizdir, yazmışızdır, anlatmışızdır. Ee, ve inşallah ileride bir kitap haline getireceğiz. Ve aynı zamanda bize soruyorlar, Yedi Hilal Ülküsü'nün ekonomiyle ilgili düşünceleri nedir? Ekonomiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Şimdi İlahi Kelimetullah için Yedi Hilal Ülküsü'nün ülkücülerinin de tabii ki ekonomi düşüncesi vardır. E nedir bu? İlahi Kelimetullah için Yedi Hilal ekonomisidir. Evet. Hiçbir sivil toplum örgütü gibi bakmıyoruz biz bu işe. Ne, ne, nasıl bakıyoruz? Çünkü bir ekonomi programı ortaya koyman lazım. Bir sanayi düşüncen olman lazım. Bir hayvancılık projen olman lazım. Ve tarım projen olması lazım. Bunları geniş açıda değerlendirmek lazım. Tabii ki bunlara da kafa yoruyoruz. Ekonomiyle ilgili de tabii ki düşüncelerimiz var. Biz bu ekonomiye İlahi Kelimetullah için Yedi Hilal ekonomisi diyoruz. Bunu da dillendiriyoruz. Yedi Hilal ekonomisi. Nedir Yedi Hilal ekonomisi? Yedi Hilal ekonomisinin en önemli maddelerinden birisi faiz ve zekattır. Faiz ve zekattır. İlahi Kelimetullah ilke ve değerlerine dayanmayan bir ekonomi, İlahi Kelimetullah için Yedi Hilal ülküsünün ekonomisine dayanmayan bir ekonomi, fakiri daha fakir, zengini de daha zengin yapar. O yüzden de en önemli maddelerinden bir tanesi de Yedi Hilal ülküsünün ekonomisinin en önemli maddelerinden bir tanesi de faiz ve zekattır. Zekat tam anlamıyla verilse bu ülkede ekonomi değişir. En azından <clears throat> Gelir eşitsizliği olmaz. Şimdi zekat veren var, vermeyen var. Ee, zekatı verirken malının en kötüsünü veren var. Çürümüş çarığını veren var. En zayıfını veren var. Verirken bile hakkıyla vermeyen var. <clears throat> O yüzden zekatı tam anlamıyla versek gelir eşitsizliği olmaz bu ülkede. Zaten yedi hilal ekonomisinin ikinci maddelerinden birisi de gelir eşitsizliğidir. Bu ülkede gelir eşitsizliği var ve sadece bu ülkede değil, bütün dünyada bir gelir eşitsizliği var. Örneğin Avrupa'da insanlar sokakta yatarken, Amerika'da insanlar sokakta perişan haldeyken ama bir kısım insanların da özel uçaklarla seyahat ettiğini görebiliyoruz. O zaman bugünkü ekonomi, yani dünyada uygulanan ekonomi bütün insanlığa savaş açmış bir ekonomi. E, gelir eşitsizliği var. Bir tarafta nimetten, dünyadaki nimetleri faydalananlar var. Özel uçaklarla, özel yatlarla seyahat edenler, gezenler, tatilini yapanlar var. E, bir tarafta da e, ezilen, sömürülen, köleleştirilen, köle gibi kullanılan insanlar var. O yüzden gelir eşitsizliği, eşitsizliği var. Bunu da bizim yedi hilal ekonomisinin ikinci maddesinden birisi de gelir eşitsizliğidir. Yedi hilal ekonomisinin başta söylediğimiz gibi maddelerinden bir tanesi de faizdir. Zaten insanoğlunu esaret altına almıştır. Şu andaki dünya insanoğlu faize çalışıyordur. Bugünkü insanoğlunun belini büken de faizdir. Fakiri daha fakir yaparken zengini de daha fakir, zengin yapan bir sistemdir. Bu bütün inançlara ve insanoğluna savaş açılmıştır. Bütün inançlarda da böyle bir sistem yoktur. Sadece küfür sisteminde, şeytanizm ve siyonizm sisteminde bu faiz oldukça önemli konular arasındadır. Niye? Bütün insanlığın enerjisini, bütün insanlığı sömürme adına bu faiz sistemi bunların sistemidir. Zaten küfür sistemidir. Yani Cenab-ı Allah Bakara suresinin iki yüz yetmiş beşinci ayetinde ne diyor? Faiz yemeyiniz.
Örneğin Bakara iki yüz yetmiş altıda da faiz daraltır, sadaka artırır diyor. E Cenab-ı Allah iki yüz yetmiş yedi ve iki yüz yetmiş sekizinci ayetinde de faizle ilişkinizi kesin buyuruyor. Yine Cenab-ı Allah Bakara suresi iki yüz yetmiş dokuzuncu ayette eğer faizle ilişkinizi kesmezseniz Yüce Allah'a ve Resulüne savaş açmışsınız, savaş açmış olursunuz diyor. O yüzden bu kadar inançlarımıza ters, kimliğimize ters, bizi sömüren, bizi ezen, bizi daha fakirleştiren bu sistemin ve düzenin faiz sistemi de bizim yedi hilal ekonomisinin içerisinde asla yer almaz. Böyle bir sistem içerisinde olması da mümkün değildir. Çünkü ne diyoruz? İlahi kelimetullah için yedi hilal ekonomisi diyoruz. Dünyadaki ekonomiyi de sosyalist ve kapitalist ekonomik diye ikiye ayırsalar da aslında üç, dört, beş, altıya kadar uzanan bir ekonomi sistemi ve düzeni vardır. Kılıftan kılıfa sokularak yeni ekonomi sistemi ve düzeni insanoğluna sunulmaktadır. İnsanoğlunun da kanını emmektedir, ezmektedir, sömürmektedir. Yedinci model de, yedinci ekonomi modeli de yedi hilal ülküsü ekonomi modelidir. Yedi hilal ülküsü ekonomi modelinin dışındaki modeller, sosyalist ve kapitalist ekonomi modelleri küfür sistemi ve düzeni modelleridir.